Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte flash komutunu vereceğim. Gelin geçelim. Evet arkadaşlar, uzun zamandır, yani bir hafta önce en son atmıştım herhalde video. Şimdi yeni videomuz geldi. Yani size göre geldi. Ee, flash komutları güzel arkadaşlar. Bir komut. Ee, bu videoya arkadaşlar güzel bir beğeni sayısı gelirse, yani fark etmez benim için de, güzel bir beğeni sayısı gelirse, yani mesela bunu bu videoyu bin kişi mi izledi? Biri de abone ol ay abone ol. Bu arada arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Bu videoyu bin kişi izlediyse birinde like atarsa güzel bir komut verebilirim. Yani mesela Flash'ın zamanı yavaşlatma komutu var. Sonra güçlü olma, güçlü vurma, onun gibi vesaire. Evet arkadaşlar, ben şimdi size göstereyim. Şalteri çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi koştuğumda, yani daha doğrusu yürüdüğümde bu kadar hızlı oluyorsunuz. Bayağı hızlı. Bakın hemen gidip geliyorum. Arkadaşlar koşma butonu, yani koşma butonunu ben bastım şimdi. Bakın daha da hızlı gidiyoruz. Biliyorsunuz ki şimdi bakın ben size göstereyim şunu. Allah. No. Ay. Olmadı bu. Şu, hmm. Şuraya el istemezsiniz. Tamam arkadaşlar. Şimdi normal yürüyoruz şu an, görmüş olduğunuz gibi yavaşsınız. Koşma butonuna basınca daha hızlı koşuyorsunuz. O yüzden bakın hızlanmayı açıyorsunuz. Normal şu an yürüyorsunuz aslında. Koşma butonuna basınca ise böyle çok hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Ben bunu çok sevdim. Evet arkadaşlar, bu arada tekrar duyurayım. Belki duyma, videonun başında duymayanlar olabilir diye. E, bu videoya güzel beğeni bir sayısı gelirse ben size güzel bir tane daha, üç dört tane daha, yani şey Flash'ın komutlarını paylaşacağım. Güçlü olma mesela, hasar az yiyeceksiniz. Sonra güçlü vuracaksınız. Sonra zamanı yavaşlatacaksınız. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Abone olup like atarsanız benim kanalıma Yani e, bakın görmüş olduğunuz gibi takipçim de burada. Oynayabiliriz böyle. Bir tane de Squid Game haritası yaptım arkadaşlar. Squid Game haritasını da sizi çağıracağım, oynayabileceğiz. Evet arkadaşlar, ben çok konuyu uzatmadan hemen geçeyim. Komut bu. Ay bir dakika arkadaşlar. Şurada S P olacak. Açıklamada var zaten, komut bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, komut bu. İkinci komut da bu arkadaşlar. Elif Serhatcan yazan yere S P yazabilirsiniz. Fark etmez. Bu da arkadaşlar şey komutu. Efektinizi, yani hızlanma efektinizi silme. Arkadaşlar böyle videoların bu arada devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu zamanlar video atamadım yani bir haftadır. O yüzden güzel bir beğeni sayısı sizden bekliyorum. Videolarımı izlemişsiniz, farkındayım, görüyorum. YouTube'dayım. O yüzden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya güzel bir beğeni sayısı gelirse Flash'ın diğer kodlarını da hemen en kısa sürede vereceğim. Görüşürüz ve bay bay.